Galatasaray.
Merhaba FutbolDaş ailesi. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunda İsviçre'nin güçlü temsilcisi Young Boys'la oynayacağı kritik mücadele hakkında detaylı bir analiz sunacağız. Bu önemli bilgileri sizlerle paylaşan kanalımız FutbolDaş, her zaman olduğu gibi Galatasaray'ın Avrupa yolculuğunu yakından takip ediyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın ki bu heyecanı birlikte yaşamaya devam edelim. Ana bölüm. Galatasaray, Türk futbolunun en köklü ve başarılarla dolu kulüplerinden biri olarak Avrupa arenasında bir kez daha sahne alıyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda son engel olan playoff turunda İsviçre'nin güçlü ekiplerinden Young Boys'la karşı karşıya gelecek. Bu önemli maçın ilk ayağı 21 Ağustos Çarşamba günü İsviçre'nin Bern şehrinde bulunan Wankdorf Stadyumunda oynanacak ve saat 22'de başlayacak. Young Boys hakkında bilinmesi gerekenler: Young Boys, İsviçre futbolunun son yıllardaki en dominant takımlarından biri. Sarı siyahlı ekip son 5 sezonda 4 kez İsviçre Süper Ligi'ni şampiyon olarak tamamladı ve Şampiyonlar Ligi'nde düzenli olarak boy gösteriyor. Young Boys'un en dikkat çekici özelliği hücum gücü ve hızlı oyun tarzı. Özellikle iç sahada yapay çim zemin avantajını da kullanarak rakiplerine zor anlar yaşatıyorlar. Galatasaray'ın maça hazırlığı. Galatasaray bu kritik maça büyük bir ciddiyetle hazırlanıyor. Teknik direktörümüz oyuncuları fiziksel ve mental olarak en iyi şekilde bu maça hazırlamak için yoğun bir kamp dönemi geçirdi. Son oynanan hazırlık maçlarında alınan sonuçlar takımın form grafiğinin yükselişte olduğunu gösteriyor. Özellikle yeni transferlerin takıma adaptasyonu ve yıldız oyuncularımızın performansı bu maç öncesi taraftarlara umut veriyor. Maçın anahtar noktaları: savunma disiplini. Young Boys hücum gücü yüksek bir takım. Bu nedenle savunmada disiplinli bir oyun sergilemek büyük önem taşıyor. Özellikle takımın defans hattı ve orta sahadaki oyuncuların savunma anlamında ekstra dikkatli olması gerekiyor. Geçiş oyunları. Galatasaray'ın Young Boys'un hızlı hücumlarına karşı etkili bir geçiş oyunuyla cevap vermesi gerekebilir.
Rakip savunmayı hızlı ataklarla geçmek Galatasaray'a bu maçta avantaj sağlayabilir. Yapay çim faktörü. Young Boys iç sahada yapay çim zeminde oynamaya alışkın bir ekip. Galatasaray'ın bu zemin faktörüne uyum sağlaması maçın kaderini belirleyebilir. Maçın önemi. Bu maç sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de büyük bir önem taşıyor. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak, kulübün ekonomik ve prestij anlamında büyük kazançlar elde etmesine olanak sağlayacak. Ayrıca Türk futbolunun Avrupa'daki temsil gücünü artırmak adına bu tür maçlar büyük bir değer taşıyor. Sonuç ve beklentiler. Galatasaray yılların tecrübesi ve Avrupa'daki başarısıyla bu tür zorlu maçlarda nasıl oynayacağını iyi bilen bir ekip. Taraftarlarımızın desteğiyle deplasmandan avantajlı bir skorla dönmek en büyük hedefimiz. Young Boys gibi güçlü bir takıma karşı alınacak olumlu bir sonuç, İstanbul'da oynanacak rövanş maçı için büyük bir avantaj sağlayacak. Kapanış. FutbolDaş ailesi, Galatasaray'ımızın bu kritik mücadelesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Maçın detaylarını ve analizlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu önemli bilgileri aktaran kanalımız FutbolDaş, sizleri her zaman en güncel ve detaylı bilgilerle buluşturmaya devam ediyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve Galatasaray'ımıza başarılar dilerim.